Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sizi böyle bir otuz beş level loncasıyla karşılıyorum. Şöyle kabul ettim. Edemedim. Emir bir daha yolla lan. Baga mı girdi, ne oldu? Her neyse, Emir'e rica ettim. Bir boş hesabı vardı. Dedim ki bir otuz beş level loncası kur dedim. Gelmek isteyen çok var dedim. Güzel. Tüm yetkileri bana verdi. Haliyle kırk level olamadığımız için lonca kuramıyoruz. Emir loncayı kurup full yetkiyi bana verdi. Artık otuz beş level loncasına gelmek isteyen varsa beklerim her zaman. Sadece otuz beş level olmanız yeterli. Yani böyle otuz beş level'larla toplanıp bir yerde gövde gösterisi falan yapabiliriz. Her zaman beklerim. Çoğu arkadaş soruyordu. Bakalım kaç kişi katılacak. Benim gibi mesela yüksek level olup da sırf düşük level'da takılmak için otuz beş level hesap kasmak isteyenler de vardı. Onları da beklerim ayrıca. Emir de mesela bir tane yapacak. Kendisi de diyor bir tane de ben yapacağım diyor. Şimdi Emir şamanı kasarken yeşil efsunlar falan birikmiş. Onları benim biliyorsunuz bir tane daha zırh var. altı yedili S T R'si olan. Hatta ona elli S T R gelse iki yüz elli H P'si falan da var ekstradan. Hangi zırh o? Şu zırh. Bu arada envanterimi görüyorsunuz. Robin'in bitmesine beş altı saat kala güzel bir farm yaptım. Yine örümcek bacaklarının olduğu mekanda doksan tane bacak kasmışım. Artılı kuyruklar var işte şöyle otuz üç tane falan. Sadece düşen sandıkları, kalkanları ve silahları topla dedim. Şöyle görüyorsunuz otuzluk antik çanlar, yelpazeler, işte bir sürü sandık. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir dört zekalı kalkan var, satılır belki diye tuttum, atmadım. Diğerleri hep düzdü. Bayağı güzel bir farm yapmışız yani orada. Şunu da okuyalım. Süresi gelmemiş. Böyle bir antik çanımız falan var. Bunları tekrar basacağız. Hadi bakalım atsın. Bizimki de şöyle. yirmi S T R beş patron, elli S T R bir buçuk K P. Hadi bakalım. Emir şanslıdır bu konularda genelde. Kılıç. Lan V S'lik gelse ona da kabulüm de. Olmamış. Aga be. Ulan Emir son kurşun. Yok ya, çok kötü. Sağlık olsun. Elimize geçtikçe böyle atacağız inşallah. Örümceklerde otuz beş level'la güzel hesaplar kasmayı düşünüyorum. Şöyle bir ruh taşımızı okuyalım. Bu arada ben video dışı bir tane okumuştum. G, G altı yaptık. Şöyle bir G yedi yapar mıyız? Geldi mi lan? Vallahi geldi lan. Hava G yedi. Havayı da P yapmayı düşünmüyorum yani. Açıkçası P'nin görüntüsü, daha doğrusu G'nin görüntüsü beni daha çok cezbediyor. Sizin düşünceniz nedir? Bir de şöyle tombalanın süresi gelmiş. Bir oynayalım. Şu büyük ikramiye bilmiyorum, bana hiç çıkmadı. Size çıktı mı? Belki çıkar mı? Çıkar yani. beş yüz hep az bir app değil. Grena taşı iş yapar. Zümrüt olsa daha da güzel iş yapardı. Hidra'nın yüzükleri illaki iş yapacak ileride. Madencilik rehberi.
Hiç şans vermeyecek herhalde ya. Dil verdi. Dilin görüntüsü o kadar iğrenç ki şöyle bak. Ana! Mücevher kutusu. Çıkmayacağı için sıkıntı yok. Boşuna heyecan yapıyoruz. Şunları alayım ben. Şimdi ben böyle artı basma hesabım var. Çoğunuz biliyordur, bilmeyenler varsa göstereceğim birazdan. İçinde ne kadar artı basmam var, ne kadar birikti göstereceğim. Ben şunları bir aktarayım. Bakın şimdi göstereyim size ne kadar artı basmalarım var. Şöyle biriktiriyorum. Mesela kırık zırh parçası pek yok şu sıralar. Ee, biraz D T P'm var. Aslında bana postadan gelmişti yüz elli yüz altmış tane D T P ama onu ben ihtiyacı olanlara dağıtacağımı söylemiştim. Her neyse. Şöyle bir ork dişimiz var. altmış üç tane artısız, artılı yüz elli tane, yüz tane kıskaç diyebiliriz. iki yüz tane bacak oldu. Hatta arttı sekiz tane de buraya geldi. Yani bunun tanesi iki M, iki buçuk, üç M'den giden bir eşya bu, düşünün. Artılı kuyruklar yetmiş küsür. Artısız sargı bezi seksen tane, artılısı otuz beş tane, artısı, artılı ilaçlar ucuz aslında ama kendi düşürdüklerimi stokluyorum. elli tane. Artısızlar değerli, tanesi bir buçuk iki M aralığından kadar gidebiliyor. Yeni bir günden merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi aradan bir gün geçti. Dün bu arada canlı yayındaydım. Yaklaşık bir yetmiş, seksen, doksan kişiyi göremedik ama seksen beş seksen altıları gördük diye hatırlıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Şaman'dayım. Şaman'ın, e, hem skill'lerini okuy-, okuyalım hem kutsaması P olacak mı ona bakalım. Ondan önce de tombalasını bir oynayalım birlikte. Belki bir tane şans çıkarsa, ben bir iki tanesini açmıştım. Birlikte açarız derken yanlışlıkla bir tane açtım, çıkmadı. Oy ay taşı. Ulan bir titan dioksit versen. Bir zodyak kılıcımızı. Aha. Ulan bu da çok güzel. yetmiş beş hep değerinde bu. Güzel gidiyor ha şu anlık. Abi ver bir tane de bugün oynayalım be. Aha verdi. Hadi bir çevirelim. yetmiş altı hepim var. Umarım şöyle bir iki veya üç çevirmede tuttururuz. Şunu ilk sizle çevirelim. Ee, buradan bir şey alamadık. Şöyle bir iki tane ork, bir tane örümcek istiyorum. Güzel bir şey veriyor galiba o zaman. Puanları tam hatırlamıyorum ama düşük puan ve yüksek puan. Yani ara puanlar pek bir şey yapmıyor ama yani böyle üç, beş, dokuz puanlarda güzel ödüller veriyor diye biliyorum. Bir de yüksek puanlarda işte otuz ve üzeri. Evet, şimdi bir app kuponu aldım. Bir de B K'larımı aldım geldim. Şöyle bir Münzevi ile Sunzi okuyalım. Geçti galiba. Aynen geçti. Kaç oldu? Sunzi'yi de ilerletiyorum liderliği, yani dokuz oldu. Ee, şöyle bir ejderha darbesi diyelim. Başarısız, yansıtma, başarısız, kükreme. Bu ne kardeşim? Yardım. Heh, bari yardım geçti. M altı oldu. O da güzel. elli hepimizi kullanalım. Daha şöyle bir artık kutsamayı P yapalım mı ya? Oldu mu acaba? Hadi bakalım. Maalesef. Bunu da ilerletiyorum. Maalesef geçmedi. Sanırsam iki veya üç tane kalmıştı. Şöyle elli hepimizi yükledik. Bir tekrar şansımızı deneyelim. Sonunda bir tılsım tutturduk. yüz hep yüklemiştim. Ee, altmış hepimiz kaldı. Karanlık tılsımı da yani yoktu. İlk defa bir karanlık tılsımı almış olduk tombaladan. Güzel. Yarın ne veriyormuş? Yarınkileri de şöyle uygun fiyattan alayım ben. Şimdi zihinsele geçiş yaptım. Bir de zihinselimizin tombalasını oynayalım. Bundan yani çok zor. üç tane arka arkaya şans simgesi falan gelecek de açacağız. Buz tılsımı falan verecek de. Bir an var ya, ilk başta şans simgesini verince dedim ki herhalde dediğimiz olacak.
Heh, abi bize verse verse en fazla bir dil atar. Akik. Oğlum titan versene. Titan dioksit ver. Aha. Aldık mı yoksa bir... Aha. Aldık mı buz? Yoksa bir şimşek mi? Genelde bu hesap buz veya şimşek çıkarıyor. Oy, yakındı. Bak şuraya bir ork verse almıştık şimşek veya buz. Ya şunu şu üçlüyü görünce var nefret ediyorum ya. Üç tane yan yana aynı gelince bir halt geldi sanıyorsunuz ama o kadar saçma bir şey veriyor ki. Ya bu app'im de bitmesin lütfen bak. App yüklemek istemiyorum. Aha da yakaladık lan. Hem de rüzgar tılsımı. Tabii ki de bozduruyoruz. İlk defa bir rüzgar tılsımı çıkarttım. Çıkartamadım, tılsım olmadı. Yani bir sürü de app'im gitti. Yazık oldu. Yaklaşık yüz app'ime yakın app gitti. Bundan sonra tılsım için pek uğraşmam. Bütün tılsımları çıkarttım. Olur da denk gelirse birkaç tane uğraşırız. Bu kadar da uğraşmam. Şimdi bizim asıl makina hesaba geçiş yaptık. Bu hesapla dün canlı yayında çok güzel bir şeyler yaptık. Güzel bir efsun atımı oldu. Hatta çok güzel bir efsun yakaladık. Bizim Emir'i bilirsiniz çoğunuz. Bu hesapla üçüncü kata çıktım. üçüncü katta yetmiş ateşle, yani cam bile gitmeden slotlara altı K hasar falan vuruyordum yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir bir tane hesap kastım. Hem kendimi deneyimledim hem de bir, bir zırhımız vardı biliyorsunuz, altı yedisinde S T R var, H P var. Fakat Efsun'u kötüydü. Ona şöyle Emir tekte bir Efsun yakaladı. Yani buna değişmeye kıyamadık. Çok güzeldi. on H P absorbe, on beş büyü, on beş ateş, on beş S T R geldi. Kendi altı yedisinde de yirmi beş S T R vardı. Yani zırh kısacası H P'li, S T R'li, ateşli, büyülü, H P absorbeli. Bu zırh bozulmazdı yani. Güzel bir zırh oldu. Bu da ikinci bir zırhımız oldu. Yani üçüncü katta falan hesap kasacağımız zaman bunu takarız. Böyle ateşli kostümler falan yapmıştım. yetmiş ateşle gittim. yetmiş ateşle üçüncü katta hiçbir şekilde bana mısın demiyor yani hesap. yedi K altı K arası hasar vuruyor. Ve sadece yirmi böcek gücüyle. Şunları gidelim lonca demirsine basalım. Bunları düşürdük de basamadık bir türlü. Bir de şu ay ışıklarını bir açayım ben. Biraz bize şu kritik deliciden lazım. Düşük level'da kritik azalmış. Bunu bir açalım. Şimdi yüz tane ay ışığını açtım da çok güzel bir şey çıkmadı. yirmi yedi tane kritik oldu yani hiç. Bunun için açtık. Saçma sapan şeyler çıktı. beş tane zen çıktı. Yaşam kutsaması falan filan. yedi tane kutsama kağıdı çıkmış. Ee, öncelikle şu Chunjo'yu okuyalım. Başarısız. Jinzo'yu okuyalım. Başarısız. Ok dişini verelim. Geçerse bitiyor galiba. Ya da son bir iki tane kalıyor. Geçmedi maalesef. Dönüşüm okuyalım. Geçtik. Gayet güzel. beş oldu. O zaman şunu da münzeviyle okuduk mu? Süresi gelmemiş. Ulan ya ruh taşını okuyacaktım da neyse. Şimdi bizim dün canlı yayında Bayram yani Bayson bize altı yedi efsunlar verdi. Şöyle kendisi Yohara'da takılı için bunlardan su gibi düşürüyor. Bizim de şöyle bir altı yedisi olmayan bir ölümcülümüz var. Kendinden elli S T R'si var. Buna bir ekleyelim. Bakarsınız belki yani yüzde yirmi şansla elli S T R gelir mi? Gelir. Geleceğinden değil hani. Deneyelim şansımızı.
Bonusu ekle diyoruz. Yarın aldığımızda bakalım eklenecek mi eklenmeyecek mi? Umarım eklenir. Bir de gelmişken şöyle Noel sandığından bir Efsun çıkmadı maalesef. Ayrıca benim zihinsel biliyorsunuz çatlakta zorlanıyordu. Bayağı bir önerilerde bulunmuşsunuz. Teşekkür ederim. Yani ben çatlakta bloğun falan iş yaptığını bilmiyordum. Ona göre hesabı biraz daha ayarlayıp tekrar bir çatlağa gidip çatlakta bir hesabı kasmaya çalışacağım. Silahçıya geldik. Şurada bir metin var. yirmi beşlik, bunu bir keselim. Bundan bir şey alırız ya. Sonuçta on level fark var aramızda. Hadi kes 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 kes. Ver oradan bir hava B K. Aldık mı havamızın B K'sını? B K'mızı aldık. Taşları alıyorum. Taşların tanesi bir M olmuş sunucuda. Artı sıfır taşların. Zehirli bulut satılır dursun. Şu e, silahlarımızı da kardeşim bir çekilin şuradan. Silahlara bir basalım. Bir dokuz dolunay veya antik çan çıkması daha mantıklı olur. Antik çanlar daha pahalı. Çünkü zor düşüyor. Dolunaylar bir şekilde düşüyor yani sağdan soldan. Ben bunları bir basayım. Artı altı falan olursalar geleyim. Düşen yelpaze de otuz üç ortalama. Bakalım geçerse, hani yelpazede ortalama pek bir anlam ifade etmese de yani göze hoş geliyor şöyle baktığın zaman. Hadi kardeşim dön. Güzel. Şu an hepsi artı altı. O zaman şu otuz üç ortalamayı bir yakalım derken geçti. Güzel. Bir tane dokuz alır mıyız buradan acaba ya? Şunlar da. Hadi bir dolunay. Ah be dolunay. Bir tane antik çan, bir tane de yelpaze dokuz istiyorum. Çok bir şey istemiyorum bak. Sen sekiz olacaksın. Sen de sekiz olacaksın. Olmadın, o zaman sen dokuz. <laughs> Ulan yine bir tane dokuz çıkarttık ha. Tamam, bunu satarız veya ihtiyacı olan birine görürsem veririm. Şimdi benim zamanında topladığım böyle biliyorsunuz Robin'le, Wayne'le, Robin'le kastığım sandıklar var. Gümüş define, altın defineler. Bunları topluca anahtarlarını aldım. Bir açalım. Dün bir on tanesini falan yayında açtım. Bir tane kırmızı kurdele, bir tane artılı şirken çıkarttım sadece gümüşlerin içinden. Bakalım toplam bütün gümüş ve altınlardan ne çıkacak. Evet, sandıkları ayarladım. Hatta biraz önce bir tanesini yanlışlıkla açtım. Kutudan beceri kitabı çıktı. Onu da göstereyim. Ne çıkmış? Şifa satarız. Şöyle bismillah diyelim. Efsunlu bir kafalık. İlk başta gümüşlerden gideceğiz. Hadi bakalım. Bol bol artılı şirken, kırmızı kurdele, altın yüzük verme kardeşim ya. Ork muskası artısız olabilir. Altın yüzük veriyor inatla. Hala altın yüzük veriyor. Örümcek yumurta kesesi. Pelerin. Zincir kapşon. Değerli taş parçası. Cesaret pelerini. Ulan yok mu bir şiirken artılı? Beşgen kalkan. Yok galiba, çıkmadı. Altınlardan devam edeceğiz. Ee, şöyle bakalım, bismillah diyelim. Ya altın yüzük vermesene kardeşim, yeter artık ya. Ver bir çile ya. Beceri kitabı. Altın parçası yüz K'ya satarız. Kurt postu artısız. Süslü saç tokası. Yok ya. Dünkü açtığımız on taneden bile baya güzel. Aha, şirken artı. Sonunda be. Tanesi yirmi yirmi beş hem de en son.
Yalnız çok az çıktı ya. Bu kadar ayı safrası artısız. Yani daha güzel çıkması gerekiyordu. Biraz benden kaynaklanan şanssızlık var. Ayı safrası maalesef. Bir tane şiirken çıktı o kadar sandıktan. Şimdi bizim zihinsele tekrar giriş yaptım. Bunun Zodiac kılıcını bir artı altı deneyeceğim. Artı beşe düşmüştü. Artı altı oldu. Bir tane titan alacağım. iki won piyasası. Mecbur alıp basacağım. Yani elimde para var ama bu silahı geliştirmeye çalışacağım o paraya. Abi şöyle bir dört tane Bagjonum sandığı aldım. Belki olursa bir titan dioksit çıkarsa yani mükemmel olur. Şu ana kadar hiç çıkaramadım kendime. Başkasına çıkarttım. Fakat kendime çıkartamadım hiçbir şekilde. Bana bu oyuna böyle duygu çantası saçma sapan bir şeyler verip duruyor ya. Yok abi bize çıkmaz bu titan falan. Mavi boya mı? Para eder belki ya, dursun. Hiçbir şey çıkmadı kısacası. Gitti elle. Şimdi titan dioksit aldım. Tanesi iki won beş M falan da en son. Bir tane aldım. Bir tane demircinin kitabı elli M bu. Ee, Zodiac sandukası tanesi bir M'den yaklaşık üç üç buçuk won arası basma maliyeti var sadece artı yediye. Zaten en önemlisi artı yedi. Artı sekiz falan bu kadar pahalı değil. Artı yedi olsun da bir tekrar artı sekize basma heyecanı yaşayalım. Bir de artı sekiz olsa var ya üf tadından yenmez. Ben yine her zamanki bildiğimi yapacağım. Umarım yanmaz. Son demircim. Abi geçsin be. Geçti deyin ya. Maalesef. Yine artı beşe düştü. Bir kere daha hak vermek istiyorum. Artı yedi olursa şöyle bir düşüncem var. Ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Bana katılırsanız yorumlarda belirtin. Bu düşüncem ne derseniz artı sekize metalle atmak olacak. Niye derseniz titan dioksit her yandığında iki buçuk won zaten zarar ediyorum ben. Artı sekizi denerken en azından sadece metale iki won üç won aralığında bir para verip denemiş oluruz diye düşündüm. Ee, tabii bu titan dioksitlerin ucuzlamasına bağlı biraz bir wonlara falan düşerse bu fikrim değişir. Ee, o yüzden bunun ilk başta öncelikle artı yedi olması gerekiyor ve bu büyük işi de ben bizim şanslı ufaklık bombacıya verdim. Geçmiş olsun be lütfen. Yani bize geçmiş olmasın da item geçsin. Şöyle bir artı yedi yaptım. Bir tane metal vardı. Bunu bizim reis Jumbo hediye etmişti. sekize denemek istiyorum. Ya açıkçası dediğim gibi şu an yanarsa düşerse titan dioksit için zaten biz tekrar iki won, sanduka için elli M, Demirci el kitabı için bir elli M, yani üç buçuk dört won tekrar masraf yapmamız gerekiyor. Sadece metal atarak iki won üç won gibi en azından kafamız rahat olur. E böyle düşünüyorum. Umarım tekte de sekiz olur. Yani belki şanslı gelir bizim Jumbo. Vurdum. Ah be. Biriktirmiş olduğumuz gümüş okeyler var. Nerede onlar? yüz doksan tane. Bol bol metal çıkarsa, çıkarsa yani yaklaşık bir bundan on tane falan çıkarsa iki kere e, Zodiac'a tekrar sekize metalle deneyeceğim. Şimdi ben şunları bir açayım bakalım ne çıkacak. Hatta ilk onu birlikte açalım. Oha! <laughs> Tek attık lan. Hep numara yumurtası, kutsama, ışınlanma yüzüğü. Başka da bir şey yok. Ben bunları bir halledeyim. Şunları bir atayım yere. Şurada dursun. Şöyle bir metal daha çıkarttım. Hadi.
Hiç beklemeden tak tak tak. Bunu zamanla deneyeceğiz ama o zaman bu zaman değil, çok paramızı yiyecek bu yoksa. Şimdilik bu dursun depoda. Sıra geldik çeliklere. Ee, bizim bombacıya bir art dokuz çelik çıkartıp onu mavi çeliğe yansıtmamız lazım. Şöyle güzel güzel basalım. bir de sıfır. on tane var. Şöyle bir iki üç tane sekiz alırsak derken bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Buradan iki tane dokuz falan alabilir miyiz acaba ya? Bir tane alsak benim işimi görüyor. Hani fazlasında gözüm yok ama her türlü bugünkü zararı da bir tık hafifletmiş olur benim için. Tabii geçerse. Geçmeyecek. Evet, çok güzel. dokuz malzemelerini almadım. Sadece oho üç tane. üçte bir yapar mıyız? Çok zor. Buz topları bende var mıydı? Bir dakika. Üstümde iki tane var. Acaba tek atar mıyız? Geldi mi? Hop. Olmadı be. Aleykümselam reis. Hadi be kardeşim. Şuradan bir tane dokuz çeliğimizi ver gidelim ya. Lütfen. Ya bir tane ya. Bir tane. Hop. Şimdi şöyle bir durum var. Bir arkadaş biliyorsunuz bize Lycan pençesi ve zırhı yollamıştı. Bunlara ihtiyacı olan birine çekiliş yap veya artık nasıl değerlendirirsen gibisinden. Bir arkadaş bize e, P M attı. Dedi ki ben o pençeyi almak istiyorum. Şöyle eşyalar verecek. Bunun bir ederi altı buçuk yedi wonlardan falan başlıyor. Arkadaş da ya ben dedim ki düz hesap beş won ver. Hem senin de ihtiyacın görülsün hem de gelen beş won'u birer won şeklinde ihtiyacı olanlara dağıtacağım. Yani oyun içinde dağıtırım vesaire vesaire. Zaten yayınlarda falan gösteririm elimden geldiğince. Arkadaşa hayırlı olsun. İhtiyacı olana, yeni başlayanlara dağıtacağım tek tek. Onun haricinde beş kişinin daha ihtiyacını göreceğiz bu itemleri satarak. Belki de bu itemleri direkt de verebiliriz. Yani tahta yaka bir olursa bir kişiye bunu veririm mesela. Zodyak macerasından sonra yumurtaları da şöyle bir açalım. Belki güzel tip altı falan bir şey çıkarsa kullanırız. Bütün petleri açtım. Hepsinin isminde bomba yaptım. Oranları ideal. Tipi ulan altı çıkarsa var ya. Abi kaç günlük bu? Oy altı günlük. Ulan bu da üç skill. Bir dakika, boyu aynı mı? Bir şey diyeyim mi? Boyu da aynı gibi. Tip altı çıkarsa hiç şaşırmayın. Ah be. Ulan bunun oranları daha iyiymiş. Kaç günlükmüş bu? Günü çok kötüymüş bunun. Çıksa üzülürdüm bir anda. Bu bomba nasıl acaba? Hop. Ah be. Ama var ya şuradan tip altıyı tutturduk ya. Helal olsun lan. Hem de üç skill he. Defans da bir yediymiş. Benim için önemli olan o zaten. Defans ve üç skill olması. Tip altı olması. Buna bir savaşçı, e, Lycan, Sura mı artık Ninja mı? Hangisinden okuturuz bilemedim. Birinden birini okuturuz işte. Tabi seksen yapmamız lazım öncelikle. Abi tam Kızıl Orman'a doğru gidiyordum. Baktım dokuz kuyruk. Bizim de şöyle yirmi beş buz dirençli bir tılsımımız var. Taktık. Peki neden olmasın? Bir dokuz kuyruk kesmemiz yok mu? O bizi kesmez inşallah. Aa, ne oldu lan dokuz kuyruk? Oy çok vurdu. Kaç kaç. Bize tek atıyordu. Az daha yine tek yiyordu. Şunları çağıralım. Petlerimiz, Porkimizi de çağırdık. Gel bakalım şuraya dokuz kuyruk. Gel kardeşim. Yanaş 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 yanaş. Bir tane bundan basalım. Ee, saldır lan. Gel lan. Nereye gidiyorsun? Kaç K vuruyorum ben buna? dört K falan vuruyorum kritikle. Güzel. Kafi.
Öl kardeşim. Ver oradan bana bir sandık. Ee, başka ne basabiliriz? Balık. Bundan basmaya gerek var mı? Yok aslında ya. Kesiyoruz rahat. Bunu bir arkadaş hediye etmişti. Soğanda kullanırsın diye. Hoppala yat aşağı koçum. Açtım. Kanat. Ha, onu da okudum. Bir şey çıkmadı. Yeşil iksir çıksa iyiydi. Metinler düzelmiş ha. Vallahi şöyle top top göre göre metinleri gözlerim bir garip oluyordu. Çok güzel. Metinler eski haline geri dönmüş. Kızıl Orman başlarına falan metin aramaya çalışacağım. Şöyle metinleri de keselim. beş K falan patlatıyoruz. Gayet güzel. Bir arkadaş şey yazmıştı. E, Mani'yi domuza yansıt gibisinden. Aslında var öyle yansıtılmış da. Ne bileyim, Mani kullanması daha hoşuma gidiyor ya. Böyle H P'li falan ya. Benim de H P'm az zaten. Hadi bakalım. Patlattık sayılır metini. Bundan en fazla taş alırız. Başka da bir şey alamayız. Bu B K atan bir metin değil zaten. Erittik zaten metini. Güzel. Şurada bir metin daha buldum. Hemen bunu da bir patlatalım. Markalara basmaya gerek yok. Kızılda falan metin bulursam marka basacağım. Bunları marka sandığından çıkarttım biraz önce. Yaklaşık altı yedi sandıkta falan hem savunma hem saldırı markası çıktı. Kızılda bayağı iş görür bu. Kızıl başlarında takılacağım bu arada. Kızıl sonlarında çok at skill'i gerektiği için yani mecburen kızıl başlarında umarım metin vardır. Geçenki gibi metin bulamazsak sıkıntı. Güzel. E T P'lerimizi de aldık. Kızıl'a geldim de yine metin yok. C H atarak dolanacağım. Umarım bir tane de olsa burada bir metin kesmek istiyorum ya. Bulurum inşallah. Şükür sonunda bir tane buldum ya. Vallahi kızıl başlarında bulamadım. Sona doğru gidiyordum. Yolda bir tane buldum. Hadi bakalım. Kaç vuruyoruz? beş K var mı? E, güzel. beş K diyebiliriz. Hatta şuna da basarsak beş K'yı tamamlar ki gördüm biraz önce beş K attı. Gayet güzel. Bakalım dayanabileceğiz mi seksen beşlik metine? Hmm, biraz can fazla gidiyor gibi sanki. Periler mi vuruyor? Acaba zehir yedim diye mi? Ama zehir yedim diye can fazla gidiyor. Bir de H P'm biraz az. on iki K kadar bir canım var. Bir yeşim bulsam şöyle çift H P absorbeli takacağım da. Şu sıralar oy yok. Tek seferde dayanmıyor. Yani aslında dayanır da e, dünya direncim yirmi. Onu yirmi beş yaparsak biraz da H P'yi arttırsak dayanır. Gerçi yine her türlü keser kesmesini sıkıntı değil. Hadi bakalım ilk metinden, ilk kızıl e, metinimizden eldiven alabileceğiz mi? Aslında eldivensel sorunum yok benim, sıkıntım yok ama hani kendimizin düşürdüğü ayrı bir tatlı olur. beş buçuk K falan giriyor bak arada. Ha, deliciyle falan patladığı zaman sağlam hasar çıkartıyor. Hadi koçum. Ver orada. Lan lan dur dur. Takmayı unuttum eldiveni ya. Tüh. Aa, tecrübe yüzü atmış. Güzel kullanırız.
Başka da bir şey yok. Devam. İleriye doğru gideyim, belki bulurum. Vallahi ilk doksanlığı da bulduk. Hadi bakalım bismillah diyelim. doksanlıkta acaba tabii biraz daha zorlanacağız. Hatta bayağı zorlanacağız. Maksat marka falan basmadan sadece bekçiler varken doksanlığa dayanır mıyız? Nereye kadar dayanırız onu görmek. Şu an güzel. Slotlara iki tane vurunca ölüyorlar zaten. Hatta biz bir de toprak tılsımımız var. Ona artı basacağız. Bir de ona efsun atıp yirmi yirmi beş dünya direnci getirdiğimizde yani buradaki slotlara şöyle yanından geçsek ölürler diye tahmin ediyorum. Şu an bile iki tane vurduğum ölüyorsa toprak gücü olmadan çok rahat keseriz ya. Çerez gibi kesiyorum. Can biraz fazla gidiyor. beş K'yı yine patlatıyoruz. Her türlü beş K, beş buçuk, beş iki yüz falan arada giriyor. Ortalama beş diyebiliriz. Ya şu periler kardeşim ölün ya. Zaten zehir yiyorum. Bir de bunlar vurunca daha çok can gidiyor. Aha. Ulan öldürmeyin sakın. Durun. Rezil etmeyin beni burada. O kadar az daha gidiyordum. Mecbur yaşam bastım. Dur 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 dur. Eldiven takmayı unuttum. Bak bak bak. Yine yanlış şeyi çıkarttın. Kardeşim bunu çıkartacaksın ya. Hadi bakalım. Ne aldık? Aldık mı eldiven? İlk metinden aldık mı bir eldiven? Pelerin var. Eldiven göremiyorum. Alamadık galiba. E T P var. Galiba alamadık. Aynen. Şunları toplayayım. Ah be muharebe. Önceden düşünce nasıl sevinirdik metinlerde. iki bin dokuz iki bin on senelerinde. Handa bir metin de orada. Çok güzel. Bu sefer kızıl başlarında kesiyorlar ama sonları kesmiyorlar. Bu arada düşen B K da yansıtmaymış. Şamanımızı okuruz. Gideyim hemen onu da keseyim dur. Buraya bir tane marka basacağım. Hem savunma hem saldırı. Ee, bakalım hasar altı K'yı görür mü? Sanmıyorum. altı buçuk falan. Pardon beş buçuk beş dokuz yüzleri görür en fazla herhalde. Aynen beş yedi. Aha altı K'yı gördüm lan. Tamam güzel. altı K var ya şu an bu hesaba göre mükemmel ya. otuz beş level'ız abi. Aramızda Metin'le kaç level fark var var ya. Kaç level var? Bayağı bir fark var. Yani otuz beş level'ız. Metin'le aramızda elli beş level fark var galiba değil mi? Aynen elli beş level fark var. Az bir fark değil bu yani. Ve bulunduğumuz alan da belli başlı bir yer yani. Çok herkesin bildiği bir yer. Kızıl Orman sonuçta. Bir ismi namı var. Makina gibiyiz ya. Vallahi takır takır kesiyoruz. Buna bir e, mutlaka bir yeşim çözmem lazım. H P'm çok az. Çok, çok çabuk can gidiyor. Yani şöyle bir F S O yeşim ayarlayabilirsem beşte beş absorbeli. En azından bir üç K falan da oradan alırız H P olarak. Bir tık daha rahatlatır bizi. Böyle eldivenimizi takalım.
Tılsımsız da markayla dört buçuk beş K arası falan vuruyoruz. Yani marka olmasa bu sefer de kaç K vururuz? dört K falan vururuz galiba. Yani o da iyi. Bu sefer can gidebilir mi? Yok. Gitmiyor. Güzel toparladı he. Hoppala. Ruh taşımızı aldık. Altın anahtar var. E T P var. Eldiven var mı eldiven? Aa var vallahi, eldivenimizi de aldık. Süper. Kutsama kağıdı da var. O Metin her şeyi atmış lan. Oğlum bir sürü şey atmış Metin. B K'mız da var. Çok güzel. Ben şunları bir toplayayım. Muharebe de var. P K saldırı artı çıkmış. İtemlerde de Efsun yok galiba. Bakıyorum şöyle. Taşımız var. Yok. Hepsi düz. O zaman şöyle yapalım. Ee, bu video biraz fazla uzayacak devam ettirirsem. Bir sonraki videoda Kızıl Orman'da metin keseyim. Fakat bunu challenge şeklinde yapalım. Bunu siz belirleyin. Eğer yüz like'da on metin düşünebiliriz. Yani üç yüz like gelirse otuz metin Kızıl Orman'da falan kesebiliriz. Tabii bu biraz zaman alabilir. Bekliyorum like'larınızı. Bakalım kaç kişi Kızıl Orman'ı sevmiş, kaç kişi Kızıl'da metin kesmemi istiyor. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.